Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda botanik haritasında sizlerle beraber oynuyoruz. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben bu haritayı sizlere bir hafta önce geleceğini söylemiştim. Test sunucusunda oynayıp sizlere göstermiştim bu haritayı. O yüzden çekmek için acelede bulunmak istemedim. Çünkü daha önceden çektiğim için. Ama bugün arkadaşlar botanikte kar98 ile beraber oynayacağız. Böyle bir alabilirsem eğer arkadaş bir daha çıkarsa. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayalım. Gel buraya gel. Bak. Ya bıçak geliyorsun ama bıçak geliyorsun ama sonra silah çekiyorsun. Ne kadar ayıp. Şimdi biz bir Kar 98'imizi alalım arkadaşlar. Botanik haritasında şöyle bir kar şov yaptık. Yapmadık demeyiz yani. Bu bir. Bu da iki arkadaşlar. Like atıp abone olup yorumlara nickini yazan bir kişiye <laughs> bir şey yok arkadaşlar.
Ne kadar komik.
<laughs> Artık vallahi fakirleştim ya arkadaşlar, sizlere kasadır, cart curttur atana kadar. Anam. Of. Aa, 1 vs 1 değilmişim lan. Nasıl vuramadım ya? Biliyorsunuz ki bu kar98 arkadaşlar noscope'da çok güzeldi gerçekten. Hiç de ölmedik. Ah be, vuramadım. Bu bir. Aa, otu almış terbiyesiz herif ya. Terbiyesiz ya. Şöyle bir bomba alacağım, tamam mı bakın. Bomba flash alacağım. İki yerden vuracağım bu şekilde. Kör olurlar belki. Bu bir. Bu da iki. Hadi bakalım. Son iki round. Video kısa olsun istemiyorum. Belki bir maç daha girerim. Böyle bir 3 dakikalık video atmak istemiyorum sizlere. Hem yorumlarda söylüyorsunuz niye kısa video atıyorsun diye vesaire. Babacım bana bıçak atamazsınız bu arada yani. Bilginize olsun. Bana bıçak atamazsınız. Abi kar98 gameplay diye girdik. Balta vs atıyoruz ya adamlarla, yemin ediyorum. 11'e 1 temiz skor.
Bu bir. Şöyle buradan gel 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 gel. 2. Let's go. Hadi bakalım. Umarım çıkmazlar. 6-4-4 çekmezler umarım. Adam bana kesin sövüyordur. Bana niye ikili bırakmıyorsun diye. Ama şöyle bir atacağım bombayı.
Force kazandı.
AVM almış ya. AVM almış. Bir odaklanmak istedim ama olmadı.
Taktik maktik yok.
Bu bir.
Harekete geç.
Of, bekliyormuş. Allah'tan hızlıca çıkarıp vurdum. Yani çıkarıp vurdum derken arkadaşlar, silah çıkarıp vurdum kafasından. Yanlış anlaşılma olmaz. Arkadaşlar sabah erken saatlerinde video çektiğim için pek bir oda bulamadım. Yani oda buldum ama doluydu çoğu odalar. O yüzden sizlere şöyle göstereyim. Şu an 2800 altınım var. Ne açsam diye düşünüyorum. Bir tane Up Force açalım. Bir tane Up Force açalım. Bir de Groove açalım. Belki videonun şansından bir şeyler çıkabilir. 40.000 gümüşümüz var ama harcamayacağım. İlk önce Groove açacağım. Belki güzel bir şey çıkar videoya özel. Şöyle bir kasa açılışı yapalım. Videoyu kısa kesmek istemiyorum çünkü. Ayda Desert Eagle'a Plankton beyaz çıktı bak videonun şansına. Bende zaten Amber var. Kuru kafa var. Acaba bunu mu kullansam kuru kafayı mı diyeceğim de. Hadi değişiklik olsun diye bunu kullanayım. Normalde güzel bir desen değil yani. Bembeyaz sonuçta. Çok bir ilgimi çekmedi. Burada bir kasalardan Up Force açalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, M4 A1 Urban çıktı şansımıza. Olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Zaten haritayı sizlere tanıtmıştım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.